Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ülke ekonomisi çok iyi. Yani şimdi ülke Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak yani bir sıkıntı yok.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben Yahya ilçesindenim.
Yahyalı Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Çok memnunum. Dört dörtlük belediye başkanı.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz?
O da çok iyi.
Peki ne gibi yenilikler görmek istersiniz her iki belediye tarafından da?
Her şey tamam zaten. Yeniliğe gerek yok yani. Şimdi
65 yaş üstü için toplu taşıma ücretlerinin yeniden geleceği konuşuluyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
vallahi ona ben karşıyım, ona kızarım. Ben 65 yaşında biletim var ama şöyle 65 yaş üzeri biletler iptal olunmasını ben isterim. Niye isterim? Adam buradan biniyor, şurada ekmek alıyor, geri geliyor. Bu devlete bir Osmanlı böyle yıkıldı. Devlete bir zarar bu. Benim 65 yaş var. Ben utanıyorum kullanırken.
Peki çok teşekkür ederiz.